YouTube'cum Nurdi Gundi Kundi, Nurdisina ve buradan sevgili Necmiye Maraj, Çorbagül Kaltakoğlu. Hepsine buradan selamlar. Sevgili Barış Zorba. Bunların hepsine buradan selamlar, kokulu öpücükler. Bize bir like atar, yorum yapar, abone olursan çok seviniriz. Sevgili Nurdisina BİG5 izleyip Kpopçuların Yaşama Sevincini Sömürüyor diye bir video atmış. Hadi bakalım bismillah. Bize like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmazsan seviniriz. Sert bir Big Five bölümünden çıktık az önce. Fena bir kapışma vardı. Bunun üstüne Nurdisina videosu hakikaten bütün yaralarımızı saracak. Biraz su içiyorum, coşkuyu veriyorum. Ver coşkuyu.
Geleceğin Blackpink'i olmak için yarışıyorlar.
Evet.
Uçuyorsun
Özlemişim be. Özlemişim Nurdi Sina'yı be.
daldan dala. Kaçıyorsun ondan bana.
<laughs> Gene başladı daha. <laughs>
Sakin ol biraz rahat. Uçuyorsun daldan dala.
Gene başladı, Allah kahretmesin, başladı gene.
Ya da yarışamıyorlar.
<laughs> Şükrü Hoca! Onun kellesini gördüğüm anda kendime geldim Melisa. Ha? Onu falan kaçırdım ben bir de Melisa, onları kaçırdım ya.
Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu.
Gene ne oluyor? <laughs>
O kadar basit. Period.
Gene ne oluyor gene? Ya bu arada aklıma çok acayip bir şey geldi biliyor musun? 100 yılın içeriği çıkar bize. Bilmiyorum ama sosyal medyada böyle bir kitle var mı? Şeye sızma. Taşacak bu deniz grubu. <laughs> Hocam taşacak bu deniz grupları var mı sosyal medyada bilmiyorum ama gelmez mi? Sevgili Nurdisina bize 100 yılın içeriğini çıkartırsın, yalvarırım sana ya. Lütfen ya.
Normale göre
Göre hayat biraz. <laughs>
hayat biraz hızlı gidiyor.
Yine mi ya?
Hey! Hey! Aptal veletler, idol benim. Bağırmasanıza! Merhaba ezikler.
Hı? Çok seviyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün saçlarımı yamuk yapacağım. Bugün gerçekten çok mutlu bir güne uyandım. Geçen gün Kim Milyoner Olmak İster'e katıldım. Birazdan hepinizin anasını avradını sikeceğim. Evet canım ablam benim. Melis Melis ya ya. Ya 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 ben.
Beni özlediniz mi? Ben sizi özledim.
Biz de çok özledik vallahi Nurdisina. Uzun zaman oldu hakikaten vallahi billahi ya.
2 aydır ortalıkta yokum ve şunu fark ettim. Ben
Zibadudu anasının amı diyeceğim en son. Bir daha biri sana benziyor dersen vallahi alacağım ve babana benzeteceğim seni, göreceksin ebenin içindeki. Tövbe yarabbi ya.
kimseyi yargılamıyorum. Kimseyi eleştirmiyorum. Kimseyi
En sevmediğim şey ya, mal mıdır?
rahatsız etmiyorum.
<laughs> Tövbe yarabbi ya. Hı?
Hayat anlamsız hissettirmeye başlamıştı.
Evet abla.
Ama şeytani planlarım sürpriz olsun tatlım.
Hı?
Bugün başka bir şey için buradayım.
Hı?
Bugün Big Five izleyeceğim dedim ve Big Five ne derseniz geçen sene Manifest'in çıktığı yarışma.
Evet. Hı?
Bu sene de yeni bir kız grubu çıkarıyorlarmış ve dedim ki
Acaba grubun ismi ne olacak şimdiden çok merak ediyorum. Gelsin.
harika haber. Tabii ki de buna izin vermeyeceğim.
Bence grubun ismi şey olmalı. Ay yeter.
<laughs> Şaka, şaka yapıyorum tabii ki de. Tabii ki de kadınları her zaman destekliyorum.
Evet.
Başlıyoruz. Bakalım neymiş.
Gelsin hocam.
Big Five yeni sezon hazırlık dönemiyle başlıyor.
Hı. Evet.
Bu sene dişliler. Bakalım bu sene hangi K-popçular aday olmuş.
<laughs> O ses neydi ya?
Bu sene dişliler. Bakalım bu sene hangi K-popçular aday olmuş.
<laughs>
Oui. Oh. Kpopçular aday olmuş. Oui. Oh.
Ya sen insanlıktan nasibini almamışsın ya.
Ciddi bir başvuru aldık. Yaklaşık 10-15 bin başvurulardan en yetenekli adayları seçmeye
Evet.
Ben geçen seneki programdan Manifest'i gerçekten çok seviyorum biliyorsunuz.
Bilmez olur muyuz? Vallahi billahi ya. Seninle ilk yani seni tabii ki tanıyordum Nurdi Sina'yı da. İlk gerçekten izlediğim videosudur ya. İlk onu mu izledik lan biz? Tabii onu izledik abi, Manifest'i.
Ama bu sene beklentim çok yüksek. Çünkü geçen sene gerçekten de çok güçlü vokalleri.
Evet.
Hepsini elediniz yani, bunu çok üzülerek söylüyorum çünkü ben çok hayal kırıklığına uğramıştım.
Hı.
Maalesef bu sene yapıma hiç güvenmeyerek izliyorum. Ve söyleyeyim yani influencer grubu istemiyorum, ben müzik grubu istiyorum.
Hı.
Ya da yani biraz ağır bir eleştiri oldu ama umarım anlatabilmişimdir.
Ben Zelal
Hocam ben aslında arkadaşlar eğri oturalım, doğru konuşalım. Kaşa, göze, tipe, mipe bakıyorlar ya. Herkes tabii ki çok güzel. Yani tabii ki arkadaşlar öyle bizim güzellik algımız yok ama güzellik algısını oluşturan insanlar bunlar. Yani böyle bir ayrışım yapan insanlar maalesef bunlar.
Çelik, 21 yaşındayım.
Öğrencisiyim, 4. sınıfım.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Blendax.
Baş döndüren dolgun saç.
Sobe.
Zeynep İşko. Var mı? Abi şuna bir sızalım ya. Vallahi Nurdisina.
Dans ediyorum ve buradayım. Vokalime şu noktada güvenebilirim.
Heh.
Bence benim sesim rap yaparken güzel gözükebilir, duyulabilir.
Evet.
Kendimi grubun rapper olarak görüyorum bu arada. Yani dürüst olayım.
Hı?
Kendimi çok da yakıştırıyorum aslında oraya. O yüzden.
Ben görmüyorum.
<laughs> Niye? <laughs> Ama niye? Bir dinleseydik, bir performans görseydik bari.
<laughs> Ama
<laughs> Aman tanrım mı?
rapçilik başvurunuz reddedilmiştir.
Sobe.
<laughs> Ama niye Rajel?
Teşekkür ediyorum.
Hı?
Ama hey! Kasiyerlik departmanımız boş.
<laughs> Aşk olsun. <laughs>
<laughs>
Gruba seçilmedikten sonra Big Five üyeleri.
Abi hızlan biraz ya, kuyruk dondu.
Arkadaşlar, bildiğiniz gibi an itibariyle BİM'den istifa ettim.
Yeter lan, sessiz olun! Lan zaten Messi benim eski çalıştığım yere girmiş, sizin dikiştiğiniz yerlerde ben cenabet geziyordum.
<laughs> Hocam devam edelim, evet.
Bugün çok zorbayım, özür dilerim.
Fark ettim onu.
Tabii şaka maka bir yana adaylarda şeye bakıyorum, kendi fikrim. Manifesti işte Blackpink'e özenerek mi gelmiş, takipçisi artsın diye mi gelmiş, havalı olmaya mı gelmiş?
Evet.
Yoksa gerçekten bu yarışma olmasa bile müzikle ilgilenir miydi? Çünkü doğruya doğrusu ben olsaydım bunu sadece para ve şöhret için yapardım. Kredi kartı borcumu bitirir bitirmez grubu dağıtıp kaçardım.
Stüdyo deneyimim de o zamandı. Bir CD'ye Let It Go'yu söylemiştim.
Bu kızı yediler ve let it go, let it go.
Let it go, let it go.
Ay
Bu kızın sesi fena değildi de dansı çok kötü diye bu kız gitti, araya kaynadı bu kız ya. Ama bu kız da esneyemiyordu, bir şeyler yapamıyordu. Vallahi bu kız bir kas katı, Damla ile birlikte gitti bu.
çok güzel.
Turn away and slam the door.
Hı? Ama işte demek ki yani dansı iyi olanları tutuyorlar daha çok.
Ben Fatime, 18 yaşındayım. İstanbul Aydın Üniversitesi'nde işletme okuyorum.
Evet.
13 yaşından beri dans ediyorum.
Ay bu kız ne kadar tatlı gülüyor kız.
Yaklaşık 1,5 sene K-pop asistanlığı yaptım. Sonrasında 1,5 sene daha sırt caz asistanlığı yaptım.
Hı? Yes.
Geçen seneki Lidya gibi geldi bana biraz havası. Çok tatlı, çok güzel gülüyor maşallah.
Burası zaten... Aa, ağlayacağım sanırım. <laughs> Hiç beklemiyordum öyle bir şey.
Araya koydum.
Aa, ağlayacağım sanırım. Hiç
<laughs> Çorba Gül Kaltakoğlu.
beklemiyordum öyle bir şey.
Evet.
Lan! Kızın gülüşüne maşallah dedim, ağlama. <laughs>
Ben Lara Louise Wellington.
Lara'yı ne yediler bugün var ya Nurdisina. Bugün Lara'yı ne yediler iki takla attı diye. Ay yeter.
18 yaşındayım. Bodrum'da doğdum, büyüdüm. Geçen sene üniversite için İstanbul'a taşındım.
Aman tanrım, küçük Nurdi.
Yapı Üniversitesi'nde Bodrum'da doğdum, büyüdüm. Geçen sene üniversite için İstanbul'a taşındım.
Aman tanrım, küçük Nurdi.
Yapı Üniversitesi'nde fizyoterapi ve
Tamamdır, favorim belli oldu kızlar. Bu seneki favorim bu kraliçe.
En başta ben de tabii benim de favorimdi de sonra bir aralar böyle grup danslarında falan biraz geride kaldı sanki. Bireyselde çok iyiydi.
Ama sabaha kadar burada tüm yarışmacıları bekleyemem. Hepsi dans etmeye gelmiş buraya. Hadi.
Abla ne vuruyorsun?
Dans mans yok. Oradaki jüriler gibi beni dansla kandıramazsınız.
Evet.
Vokallerinizi gösterin.
Hı.
Yeah!
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Hoş bulduk.
İşte benim favorim küçük Nurdi orada.
Vokaline güvenen bir adaysın diye. Son, 2, 3, 4.
Tam da en kötü grubu getirmiş, Allah kahretmesin.
Ne prens ol ne de kurbağa, bana değil başkasına değsin artık dudakların, ben başka dünyadayım.
Oh! Mm-hmm.
Ya uzak ol ya da burada, arada bir yerde durma.
Ece bugün ne oynadı be? Ece bugün ne dans etti yalnız?
Bitsin artık durakların, ben başka bir yoldayım.
Bir şey diyeyim mi? Bu da güzel.
<laughs> Aptallaşma ya. <laughs>
Konuşma iki lafın yalan, inanamam.
Güzel.
Bir kere bir yalan, inanamam.
Güzel.
Allah kahretmesin delireceğim, konu bu.
Bir kere bir
<laughs> Özür dilerim. Sesi gerçekten güzel. Sadece konuşma. Sesi gerçekten güzel. Sadece konuşma.
<laughs> Konuşma. <laughs>
Şarkıya o kadar berbat girdi ki kötü söyleyecek zannettim ama sesi güzelmiş, toparladı.
Aynen aynen orada <laughs> Nurdi Sina da hani birden hani bir yüklenme gelmesin diye. Hani tablet <laughs> millet tabletle saldırmasın diye son anda bir çevirme.
İnanamam.
Güzel.
Bir kere bile.
Şu an favorim bu. Jimnastikçi miydi? Neydi sanırım. İşte geçen senenin Hilali gibi.
Evet.
Onların dışında açıkçası çok da böyle kendini sıyıran birilerini göremiyorum.
Hı?
Kızlar daha böyle utanıyormuş gibiler. Belki ondandır.
Bir de daha bismillah ya. Bazıları çok özgüvenli ama mesela Ecem.
Sonuçta sana köle
Evet, göt olmam bir saniye sürdü.
Bu kızın hakikaten sesi de iyiydi lan. Bak unuttuk bu kızın sesini ha. Akşama kadar dans ede de kızların sesini unuttuk.
kul olamam, dayanamam, deneme bile.
Bu kız da ağlaya ağlaya gitti bu kızcağız be. Bu kızcağız da kaynadı araya.
Merhaba canım. Merhaba bebeğim.
<laughs> Et yok.
Uçuyorsun daldan dala, uçuyorsun ondan bana. Bir sakin ol, biraz rahat ol sana. Sen,
Normal için para teklif ediyorum.
<laughs>
sen.
Normal için para teklif ediyorum. Biliyor musunuz canınız cehenneme umurumda bile değil.
Evet.
Bundan sonra bu kraliçenin tarafını tutuyorum. O kadar <laughs> basit. Sakın moralini bozma, metanetini koru kraliçe.
O zaman sevgili Nurdisina acil bugünkü bölümü izleyip acil bir şekilde bütün işini gücünü bırakıyorsun. Bugünkü bölümü izliyorsun ve Tuğçe Lara kapışmasını muhakkak yorumlaman lazım. Bir de senden dinlememiz lazım onu. Kesinlikle.
İstediğin
Rica ediyorum. Özel özel iki tane isteğim var. Bir, bugünkü bölüm. İki, taşacak bu deniz gruplarına sızma işi.
eğitilebilen, geliştirilebilen bir şey. Ben bile geliştirdim. O yüzden arkandayım kızım. Bu saatten sonra Nurdi'nin torpilli elemanısın.
Evet.
O kadar basit. Period.
Sonuçta sana köle kul olamam, dayanamam.
Bunların hepsi güzel söylüyor. Üf.
Bir kere bile,
Bir kere bile.
<laughs>
bir kere bile.
Bir kere bile.
Uçuyorsun daldan dala,
Mükemmel bir insan modeli.
<laughs>
uçuyorsun ondan bana. Sakin ol, biraz rahat ol sana. Sen.
Birlikte.
Ama öyle deme, bu kız da fena dansçı ha.
Sakin ol, biraz rahat ol sana. Sen. <laughs> Ne güzel gidiyorduk. Niye şimdi böyle oldu ki? Bu arada lütfen benim güldüğüme, şaklabanlığıma falan bakmayın. Bunlar muhtemelen dans ağırlıklı üyeler, yani
E tabi canım, hemen tabletçi tayfa sana sesleniyor. Hemen tablete saldırmaya kalkma ha. Hemen elinde tabletle anasını satayım, vallahi bile elinde tabletle hemen saldırıyorsun. Abuk sabuk tweetler atıyorsun. Yok Nurdisina kadın düşmanı falan. Hemen başka yerlere çekmeyin. Saçma salak.
ana dansçı üyeleri. Bu
Biz de iki makara yapalım yani, her şeyin bokunu çıkarmayın ya.
yüzden vokalleri tabii ki de diğer vokalist üyelere göre
Geçen gün mesela dur dur Nurdisina sesini sözünü kesiyorum pardon. Geçen TikTok'ta bir tanesi video çekmiş. Erkekler o işte vallahi zevksiz halleriyle Big Five yorumlamasın falan filan demiş. Haklı Queen.
Haklı.
Daha
Vallahi billahi bir dahaki bölüm bırakıyorum diyormuşum. <laughs>
düşük olacak. Ha, ama şunu da söyleyeyim, şunu da eleştiriyorum. Mesela geçen sene Esin vardı, Irmak vardı, birkaç kişi daha vardı.
Evet.
Onlar da çok tatlı, şeker kızlardı. Ama ben bir müzik grubunda bir şarkıda iki kelime söyleyip işte sonra sadece dans eden bir üye, hani benim anlayışıma uymuyor. Blackpink'te, Katsey'da, dünyada bunu görmüyorum. Hani bunu sadece bizde görüyorum.
Evet. Bu birçok kişinin aslında arkadaşlar genel bir eleştirisi. İstiyorlar ki yani herkes istiyor ki doğal olarak yani grubun içinde 6 kişi varsa 6'sının da sesi iyi olsun. Çünkü bunlar arada bir solo performanslar da yapıyorlar. Ondan sonra insanlar bunların solo performanslarının kesitlerini paylaştığında doğal olarak diyor ki bu ne amık. Yani bunlar mı şarkıcı diyorlar haklı olarak. Dansları çok iyi eyvallah. Grup performansları çok iyi. Yani zaten grupça söyledikleri için ses araya kaynıyor. Nasıl olsa Sueda hepsinin sesini bastırıyor diye. <laughs> Araya kaynıyor ama bazılarının sesi evet birazcık geride kalabiliyor.
Onu da söyleyeyim. Benim çok tercih ettiğim bir şey de değildir yani.
Yani %100 olmak lazım aslında yani. Demek istiyor ki chat hem sesleri iyi olsun hem dansları iyi olsun anasını satayım.
Neyse, ha bu sen biliyorsun profesyonel Nudi. Dans! Hadi dans edin.
Evet. Ama her boku tabii ki biz bileceğiz. Çünkü yani biz alıcıyız usta. Biz müşteriyiz yani. Biz dinliyoruz dedi. Şükrü hocam bırak şimdi alıcıyı müşterici. Ya Şükrü Kind hocam ya. Kurbanım ona ya.
İlk topuklu ayakkabıyla dans dersleri
Evet.
O kadar özledim ki onu.
olacak. Onlar için şu anda ilk başta daha böyle yürüyüşler, pozlar üzerine gideceğiz.
Bir de ısındıysak sizi en yakın arkadaşımla tanıştıracağım.
Evet. Evet.
O
Canım Şükrü hocam geliyor topuklu ayakkabılar.
da
Şükrü hocamı çok seviyorum, çok özledim. Vallahi çok pozitif bir enerjisi var ya. Şükrü Hoca'ya yaptığı klibe bak bak şimdi. Şükrü Hoca'ya yaptığı klibe bak.
Kraliçe!
Şükrü hocamı çok seviyorum ya.
Gerçekten sürekli yanımda olan.
<laughs> Şükrü hocamı çok özledim ya. <laughs> Şükrü hocam harbi klip basmış ya. <laughs> Aptal. Aptallaşma ya. <laughs>
Kraliçe!
Ağırlığımı sağa ya da sola vereceğim. Sol bacağımda ağırlığım varken sadece yarım dönüş yapacağım. Dönüyorum ve açıyorum.
Dönüyorum daldan dala.
Ve açıyorum.
Açıyorum <laughs> soldan sağa. Bir sakin ol.
Sağ. Yes.
Maşallah kızıma elinden de hiçbir iş gelmiyor. Ancak bu kadar. Ancak bu kadar beceriksiz olabilirdiniz kızım.
<laughs> Çatı.
Ancak bu kadar beceriksiz olabilirdiniz kızım.
Hı.
Oğlum gel buraya, kırmızı şortlu.
<laughs> Hocam niye fena değiller ya? Allah kahretmesin, acil bir şekilde insanlıktan nasibini bıraktığın yerin açık adresini ver, gidip alacağım ya. Gidip bizzat kendim alıp getireceğim, Allah belanı vermesin ya.
Bak dans öğretmene bak, kraliçe nasıl cilveyle dönüyor bir de. <laughs> Bir de kızlara bak hep.
<laughs> Ay birebir aynı görüntüyü nereden bulmuş olabilirsin? Allah kahretmesin ya. Benden çok daha üst seviyede ya. Benden çok daha prime bir insan Nurdisina ya.
Ama var ya, helal olsun hepsine.
Mesela biz de anlık görsel mörsel açıyoruz da chat. Bu çok çok yani bu çok derin. Çok daha derin. Bizden 7 kat falan daha derin chat.
Topuklu ayakkabıyla yürümek ne kadar zor biliyor musunuz? Ben olsaydım amcamın yuvarlayıp koltuğun kenarına sürdüğü amele balgamı gibi yapışırdım.
<laughs>
Ben de bu hocadan ders almak istiyorum Sherlock'tan.
Şükrü hocam ya.
Daha fazla dans kısmı.
Evet.
Hı. Dans edin.
Ha dur, Damla'yı yorumlamasaydın olmaz zaten. Damla geliyor.
Hı.
<laughs> Damla'nın dansın yarısında sıkılıp geri...
Ha? Bu ortadaki kız ne yapıyor?
<laughs> Ay pardon, çok iyi.
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbim? Beni kim getirdi de ben salak
Kahretmesin ya. Kıza çok üzüldüm. Sondaki o sıçtım
Baba baba sıkıldı gidiyor, bak sıkıldı gidiyor.
bakışı.
Bak bak. <laughs>
Bu yüzden bu lanet olası hayat hiç adil değil.
Evet ya.
Hayatta aynı böyle bir şeyler için çabalarken aynı böyle görünüyorum. Herkes her konuda iyi olacak diye bir şey yok.
Maalesef.
Ben hariç. Ben hiçbir konuda iyi değilim.
<laughs>
Wow, wow, nasıl kendi yerden yere atıyorlar. Herhalde kızım o. Aferin kız sana. Ben bu sahneyi TikTok'ta gördüm. Herkes kıza kızmıştı kendini ön plana attığı için ama
Ama orada zaten birisi kendini muhakkak ön plana atmak zorundaydı.
ben buna hiç katılmıyorum.
Ben de.
Bir şeyi gerçekten istiyorsan kendi böyle yerden yere vurursun. Onu mutlaka elde edersin.
İşte onun için bugünkü bölümü izlemezsen çok büyük hata edersin. Bugünkü bölümü izleyip YouTube'a atmazsan çok büyük hata edersin. Ay yeter.
Tam olarak benim taktiğim.
Abi Tuğçe Lara kavgası çok iyiydi.
Kıza pick me falan yazmışlar ama asla pick me'lik değil bu
Ya ne abla anasını satayım ha. Her özgüvenli insana da pick mi diyorlar ya. Pick mi bambaşka bir şey ya. Bırak abi insanlar kendini göstersin. Herkesin özgüvenini kırmaya ne kadar bayılıyor insanlar ya.
arkadaşlar. Buna şeytanlık denir.
Hı?
Evet. <laughs> Allah belanı vermesin ya. <laughs> Ya bu görüntüyü nereden bulmuş olabilirsin? Allah kahretmesin ya. Hangi çöplükten çıkardın bunu ya?
Birisi demiş ki PUBG bekleme alanı.
Allah kahretmesin. Bu ne? Katıl aboneliklerine özel videolarıma da göz atabilirsiniz demiş. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim ya. Çok iyi videoydu.
Benim tek sahne tecrübem bizim Kürtlerin düğününde, nişanında veya sünnetinde elime aldığım mikrofonla söylediğim Kürtçe şarkılar. Ama buna rağmen birçok sektörde
Hı?
her şeyin en iyisini bildiğime inanıyorum doğrusu.
<laughs> Hepimiz öyleyiz zaten usta. Hepimiz öyleyiz. Hiçbir bok bildiğimiz yok da işte. Yorumlamak zevkli oluyor. YouTube'cum seni seviyoruz. Araya makara böyle bir Nurdisina videosu attık. Vallahi o bizim yüzümüzü güldürdü. İnşallah biz de böyle hep beraber gülebilmişizdir. YouTube'cum seni seviyoruz. Vallahi billahi. Nurdi Sina'ya da buradan selamlar. Acil bir şekilde sevgili Nurdi Sina'dan bir ilk önce bu kaçıncı bölümdü bir dakika. Big Five'ın kaçıncı bölümüydü bu? Bakayım. 12. bölüm. Acil bir şekilde özel istek değil ihtiyaç. Big Five 12. bölüm artı taşacak bu deniz fan gruplarına sızma varsa eğer. Bunlar gelirse efsane olur. Bu benim özel isteğim. Belki gelir. Gelirse mükemmel olur. Manifestliyorum. YouTube'cum seni seviyoruz. Sevgili Nurdi Sina'ya da buradan selamlar. Onu da çok seviyoruz. YouTube'cum seni de seviyoruz. Chat'i de seviyoruz. Hepinizi yayınlara bekliyoruz. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutma. Bye bye Ito.